Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, 2022 yılı Ramazan ayı programına 100 soruya 100 cevap programımıza devam ediyoruz. Yeni bir soru alıyorum. Efendim, soru şu. Hocam, oruçluyken bir kimse elle tatmin olursa efendim orucu bozulur mu? Değerli kardeşlerim, her şeyden önce şunu bilelim ki Ramazan ayı insanın nefsi arzu ve isteklerinden uzak kaldığı aydır. Uzak kalması gereken aydır da aynı zamanda. Oruç tutmanın temel mantığında bu vardır. Yani ister Ramazan'da olsun ister Ramazan dışında. Mesela pazartesi, perşembe günleri ya da Ramazan öncesi aylarda tutulan oruçlar ya da her ayın başında, ortasında, sonunda tutulan oruçlar. Bütün bunlar nefis terbiyesi ve nefis tezkiyesi için gerekli şeylerdir. Yemeden, içmeden, cinsel münasebetten her türlü uzak kalınan ameldir oruç tutmak. Dolayısıyla bu amel ile iştigal ediyorken aynı zamanda bir insanın eliyle kendisini tatmin etmesi ne yapar? Bu amele ziyan getirir. Pekala, böyle bir şey oldu, böyle bir şey gerçekleşti. Bu insan için keffaret mi gerekir, kaza mı gerekir? El cevap, bu insana keffaret gerekmez, kaza gerekir. Keffaret ne demek? 61 gün, 60 gün artı bir gün keffaret orucu tutulur. Efendim, fakat bu Ramazan ayında hiçbir nedeni yokken, hiçbir şer'i mazereti yokken yiyen, içen ya da cinsel münasebette bulunan insanlara İslam'ın verdiği bir hükümdür, bir cezadır. Fakat yeme içme gibi ya da bizzat cinsel münasebette bulunma gibi ağır suçu teşkil etmediği için elle tatmin olmak Ramazan orucunu bozsa da onun için 61 günlük bir kefareti gerektirmiyor. Peki neyi gerektiriyor? Kazayı gerektiriyor. Kazayı. Yani Ramazan ayı bittikten sonra o gün ya da birkaç defa yapmışsa birkaç defa fark etmez. Gününe gün oruç tutması gerekir. Efendim bir de Ramazan ayında hiçbir gerekçesi yokken bile bile ve kasten orucunu yiyen bir insan için İslam alimleri diyor ki o çok büyük bir günah işlemiştir. Çok büyük bir günah işlemiştir. Çünkü mazeret olmadan oruç tutmak, mazeret olmadan orucu yemek haramdır. Bu Allah Azze ve Celle'nin bize emrettiği bir emirdir. Kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Sizden öncekilere oruç nasıl farz kılındıysa size de farz kılındı buyuruyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla nefsi arzularımızdan ve nefsi duygularımızdan Ramazan ayında mümkün mertebe uzak duracağız ve Rabbimize tövbe istiğfar edeceğiz. Özellikle gençliğin getirdiği sıkıntılardan Rabbimize sığınacağız.
Efendim bir cümle daha ekleyelim. Ramazan ayında özellikle insanın kendi kendisini eliyle tatmin etmesi Ramazan ayının hürmetine saygısızlıktır kardeşler. Ramazan ayı eyyâmen ma'dudat, sayılı günlerdir. Sayılı günlerde bir insanın nefsi arzu ve isteklerine efendim dur demesi gerekiyor. Efendim böyle yapamamış ama bir şekilde nefsine uymuş kardeşlerimiz de gününe gün kaza etmesi gerekiyor. Fakat söylemek istediğim daha başka şeyler var ama ders formatına sığmıyor. Yani insanların İslami terbiyeden, İslami ahlaktan, çocukluğundan beri doğup büyüyüp yetişme süreci İslami olmadığı için İslam dışı davranışlarla gençliğimiz karşılaşabiliyor. Karşılaştığı zaman da bazen kime soru soracak, nasıl soru soracak, nasıl öğrenecek karşılaştığı bir şey bunu da bilemiyor. Allah Azze ve Celle gençlerimize şu küfrün, şirkin zirvede olduğu, haramın alenen işlendiği, günahların alenen işlendiği, faize, kumara, zinaya, fahşaya her türlü davetiyenin çıkartıldığı şu ortamda özellikle Rabbim gençlerimize sabır versin, iman süsüyle süslenmeler nasip etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.